Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ekmek günü. Ekşi mayalı ekmekler yapıyorum. Kaç çeşit unum var evde? Hepsini koyuyorum bugün. Herhalde beş altı çeşit olacak. Esmer unları yüzde on oranında, glutensiz unları yüzde beş oranında ekmek başına koymak gerekiyor. Ekşi mayalı ekmekleri tartıyla yaparsanız çok daha iyi sonuçlar alırsınız. Ben de her zaman tartı kullanıyorum. Arkadaşlar, acemiliğime verin. Kamerayı diğer yöne koysaydım belki daha net görüntü olurdu ama güneşin yansımasını düşünememişim. Vallahi hem acemiliğime hem yaşlılığıma verin. Bu işleri bakıyorum herkesin çocukları, torunları çekiyor, videoları seslendiriyor, yapıyor, ediyor. Ben kendi kendime yapmaya çalışıyorum acemice. Olduğu kadar artık kusurum varsa affola diyorum. İşte böyle yine bir ekmek yolculuğuna çıkıyoruz. Her yer un. Makinenin üstü de un. Sakın toz zannetmeyin. <laughs> Bakın unlar her tarafa yayılıyor böyle ama o kadar zevkli ki ekmek yapmak. Nasıl mutluluk veriyor anlatamam. Hiç vazgeçmeyeceğim sanırım. İnşallah Allah sağlık verir. Yapabildiğim kadar yaparım. Bunları tartarak hepsini ayrı ayrı koyuyorum. Bu en son koyduğum da buğday kepeği arkadaşlar. Hem lezzet veriyor hem de yumuşaklık verir. Malum fabrika unları hepsi paketli unlarda ayrılıyor. Kepeği, ruşeymi ne varsa alıyorlar. Genellikle organik unlar kullanmaya çalışıyorum. Değirmen unları kullanıyorum. Bu da benim ekşi mayam. Akşamdan hazırladım. Güzel kabarmış. Ee, burada sekiz ekmeklik un var arkadaşlar. sekiz tane ekmek yapacağım. Bu sefer tuzunu önceden karıştırıyorum. Bazen un ve suyu, mayayı karıştırıp tuzu daha sonra koyduğumuz oluyor. Arzuya göre nasıl yaparsanız olur. Yeter ki yapın. Benim gibi ben her seferinde başka türlü yapmaya çalışıyorum. Her seferinde değiştiriyorum ölçüleri. Hep deneye yanıla yapmaya çalışıyorum. Ee, yaz olmasına rağmen yine hafif ılık su kullandım. Kışın biraz daha ılık, eli yakmayacak kadar ılık suyla yoğuruyorum hamurlarımı. Mayayı da ilave edip hamurumu yoğurmaya başlıyorum.
Ee, arkadaşlar beş yüz gram undan bir ekmek oluyor. Ben dört kilogram un kullanıyorum şimdi. Ee, iki bin sekiz yüz mililitre de su kullanıyorum. altı tatlı kaşığı tuz. Un, su, tuz ve ekşi maya, başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Şahane ekmekler oluyor. Ben kendi yaptığım ekmeği her zaman her yerden aldığım ekmekten çok daha iyi buluyorum. Daha güzel geliyor bana. Hiçbir yerin ekmeğini beğenmez olduk artık, eşim de ben de. Dışarıdan aldığımız ekmekleri çok mecbur kalmadıkça almıyorum zaten de. Hiç yemiyoruz, yiyemiyoruz daha doğrusu. Bunlar meşakkatli, çok uğraştırıyor ama böyle fazlaca yapıp bazen dağıtıyorum, <laughs> bazen e, gelen giden oluyor, onlara veriyorum. Soğuyunca ekmeklerimi açık bir şekilde soğutuyorum telin üstünde. Ondan sonra yarıdan kesip poşetleyip dondurucuya atıyorum. Çıkardığımızda yeni pişmiş gibi taptaze. O şekilde tüketiyoruz. Ekmek yapmak en iyi terapi yöntemi. Her zaman söylüyorum. İnsanı sıkıntılardan, dertlerden uzaklaştırıyor hamur yoğurmak. Elbette makinede de yapılabilir. Daha fazla hamur oldu mu zor olur elde yoğurmak. Makinede de olabilir. Her şekilde yapılabilir. Yeter ki yapmak istesin insan. Böyle yumrukluya yumrukluya <laughs> bütün hırsınızı hamurdan çıkarın arkadaşlar. Birine mi kızdınız? Hamur yoğurun. Eşinize mi kızdınız? Hamur yoğurun. Bütün stres alır. Hamurum güzelce toparlandı. Yoğurabildiğiniz kadar yoğurun. İyi yoğrulan hamurdan iyi ekmek olur arkadaşlar. Bakın hamur sakız gibi olmaya başladı. Gluten açığa çıkıyor. Yoğruldukça kendini topluyor hamur. Şimdi böyle üzerini örtüp yarım saat dinlendireceğim. Evet, hamurum yarım saat dinlendi. Tekrar bir daha güzelce yoğuruyorum.
Ekşi mayalı hamurlar geç mayalandığı için böyle tekrar yoğurabilirsiniz. Hazır mayalı hamurlara benzemez. Onlar çok hızlı mayalandığı için bu şekilde yoğuramazsınız bir daha ama ekşi mayalı hamurları yoğurabilirsiniz. Ellerinizi ıslatarak böyle hamur yapışmadan çok rahat yoğura, yoğurabilirsiniz. E, hamur yoğururken de suyu birden boşaltmayın. Azar azar koyun. Eliniz hamurdan kurtulana kadar da yoğurun. Evet. Görüyorsunuz değil mi hamurumun güzelliğini? Ee, normal buğday unu koydum. Ekşi mayalık un koydum. Tam buğday unu, dinkel unu, çavdar unu, ee, biraz kara kılçık unu vardı ondan koydum. Buğday kepeği koydum. Azar azar hepsinden karıştırdım. Karışık unlarla yapılan ekmekler çok lezzetli oluyor. Evet. İyice yoğruldu. Artık yoğurmayacağım. Ee, üzerini kapatıp tekrar bekleteceğim bir yarım saat. Daha sonra bir saat arayla üç kez katlama yapacağım arkadaşlar. Muhakkak katlama yapmak gerekiyor. Ekmeğiniz güzel gözenekli olur. Şimdi e, yarım saat dinlenen hamurumu masanın üzerine sızma zeytinyağı döküp güzelce yayacağım hamuru. İlk seferinde böyle katlayarak alacağım leğene. Bazıları yazıyor, hiç eskiden böyle katlama yapmıyorduk, köylerde böyle mi yapılıyor falan diye ama bunlar köylerde yapılan ekmeklerden değil arkadaşlar. Bunlar artizan ekmekler. Bol buharla pişen, soğuk mayalama yaptığımız, iki günde oluşan ekmekler bunlar. Köylerde sabah ezanıyla hamur yoğrulur, ikindiye doğru da pişirilir. Ama bunlar iki gün süren ekmekler. Şimdi bu ekmekleri e, hamuru yoğurdum. Katlamalar bittikten sonra sepete alıyoruz. Ondan sonra buzdolabında ertesi güne kadar bekletiyoruz. Soğuk mayalama yaptığımız ekmekler bunlar. Ekşi mayalı ekmeklerin sağlıklı olmasının nedeni de uzun ve soğuk mayalama.
Vücudumuzun parçalayamadığı gluten uzun ve soğuk mayalama sırasında parçalanıyor. O yüzden sağlıklı oluyor. Evet, uzun sürüyor ama hem sağlıklı oluyor hem de çok güzel oluyor. Hiç o köy ekmeklerine benzemiyor bunlar arkadaşlar. Yiyenler bilir ama yemeyenler de tabii bilmedikleri için bu kadar uğraşmaya gerek var mı diyorlar ama ben çok büyük bir zevkle yapıyorum bu ekmekleri. Yani benim gibi sadece ben değil, bu işe gönül veren arkadaşlarıma sorun. Hepsi ekşi mayalı ekmek yapmanın çok büyük mutluluk verdiğini söylerler. Zaten bu işi sevmeyen yap, yapmaz, yapamaz. Onlara çok sıkıcı geliyor. <laughs> Bizler zevkle yapıyoruz ama böyle hamurlarla uğraşmayı sevmeyenler bu işleri yapamaz. Evet, güzelce hamuru toparladım. Şimdi leğene alıp bir saat arayla üç kez katlama yapacağım. Hamurları da toparlayayım güzelce. Leğenimi de bolca yağladım sızma zeytinyağı ile. Zeytinyağı da çok lezzet katıyor ekmeğe. Masada da kalmasın. <laughs> Evet. sekiz kiloya yakın bir hamurum var. Şimdi ilk katlamayı yapıyorum. Bilenler bilir de bilmeyenler için arkadaşlar bu videolarımız görmeleri için, öğrenmeleri için çok soruyorlar. O yüzden böyle yapıp videoları çekiyorum. Kanalımda başka ekmek videolarım da var. Püf noktalarını anlattığım başka ekmek videom var. Aklıma gelen her şeyi söylüyorum ama bazen unutuyoruz. Böyle bekleteceğim. Arkadaşlar, alt kattaki mutfağım oldukça serin. Hamurumu yukarı çıkardım güzel mayalansın diye. Mayalamasını tamamladı. Şimdi hamurumu bölüp e, masada yarım saat bekleteceğim.
Bütün hamurları tartarak böleceğim. E, dokuz yüz elli gramlık hamurlar, dokuz yüz elli dokuz yüz altmış gramlık hamurlar halinde hepsini eşit bölüyorum. Masanın üzerinde ön şekil verip biraz bekleteceğim. Aynı diğer hamurlar gibi nasıl mayalı hamurları yapıyoruz, onlar gibi bu da arkadaşlar. Şimdi böylece masaya alıyorum ve ön şekil veriyorum. Çok fazla hamuru hırpalamaya da gerek yok. Yavaş yavaş şekil verebilirsiniz sizler de. Evet, son hamurumu da tekrar şekil veriyorum. Hamurların üzerini biraz unlayıp piknik poşeti kesiyorum. Ondan örteceğim. Üzerleri kurumasın diye. Evet, böyle azar azar unlayıp üzerlerini örteceğim. Sıcakta biraz çabuk mayalanıyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evim yine de çok fazla sıcak değil. Mutfağın önünde veranda var. O yüzden direkt güneş almadığı için çok da sıcak değil ama alt kata göre biraz daha burası sıcak. Bir de mutfak beziyle üzerlerini örteceğim. Yarım saat dinlensinler. Arkadaşlar, ben mutfak, e, hamur sepetlerime şef bonesi takıyorum. Pamuklu şef bonesi. İnternette çok var bunlardan. Şef bonesi diye ararsanız çıkıyor. Arkadaşlar soruyorlar bana. Tek kullanımlık bunlar. Bir kullanıp atıyoruz. Rahat oluyor. Mutfak bezi de serebilirsiniz sepetlere ama birkaç kez kullanınca leke oluşmaya başlıyor ve temizlenmiyor. O yüzden beyaz olanları kaynatsanız dahi istediğiniz gibi temizlenmiyor. İlk başlarda bez kullanıyorduk. Ama e, temizlenmediği için Sonra bu şekilde bunları kullanmaya başladım. Rahat oldu benim için. Fazla ekmek yapanlara kolaylık oluyor. Şimdi hamurlara son şeklini verip sepetlere koyacağım. İstediğiniz gibi şekil verebilirsiniz aslında. Size nasıl kolay geliyorsa. Ben bu şekilde alıştım. Böyle yapıyorum devamlı. Arzuya kalmış. Kenarları da kapatıyorum. Hamuru sıkılaştırmak lazım sararken, şekil verirken. Evet, sepete koydum. Son dikiş atma deniyor buna da. Ekşi mayacıların terimleri bunlar. Bir tane daha yapalım. Evet, yine aynı şekilde şekil verip sepete alacağım. Parmak uçlarımla hafifçe hamuru yayıyorum gördüğünüz gibi. Çok fazla bastırmadan, hamuru hırpalamadan yavaş yavaş şekil verip tekrar sepete alıyorum. Hepsini bu şekilde sepete alacağım arkadaşlar. Sepete aldığım hamurların üzerine biraz un serpip tekrar şef bonesiyle kapatıyorum. Çok da fazla unlamıyorum ki hamurların piştikten sonra üzerlerinde beyaz un kalmasın. Az az yeterli. Gördüğünüz gibi tekrar üzerlerine birer şef bonesi geçiriyorum. Direkt üzerine mutfak bezi de örtebilirsiniz ama ben böyle üzerlerine birer tane daha şef bonesi geçiriyorum.
Arkadaşlar masada bir saat bekleteceğim. Ondan sonra buzdolabına alacağım hamurlarımı. Biraz daha mayalansınlar istiyorum. Yarın pişireceğim. Siz kendi hamurunuza göre hareket edin. Her evin, elin, suyun, dolabın ısısı farklı olur arkadaşlar. Siz hamurunuzu kontrol edin. Kendi hamurlarınıza göre hareket edin. Tariflerdeki saatlere çok takılmayın. Benim buzdolabımda on iki saatte mayalanır. Sizinkinde on sekiz saatte mayalanır veya sekiz saatte mayalanır. Bunları gözlemleyin, ona göre hareket edin. Tekrar üzerine mutfak bezimi örtüyorum. Bir şey, bir saat bu şekilde bekleteceğim. Sonra buzdolabına kaldıracağım hamurlarımı. Şimdi uyku vakti. Evet, ekmeklerim pişti. sekiz taneydi. Birini kestik yedik. Birini anneme gönderdim. Bunları da yarıdan bölüp buzdolabı poşetiyle dondurucuya koyacağım. Bittikçe çıkarıp tüketeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıklı, güzel günlerde tekrar buluşmak ümidiyle diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.